Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basit olayların olma olasılığı videosuyla karşınızdayım. Bu derste olasılıktan bahsedeceğiz. Olasılıkla ilgili çıkabilecek soru tiplerini inceleyeceğiz. Bazı kavramlara bakacağız. Çok uzun bir konu değil bu da, veri analizi gibi. Belli başlı şeyler var. Onları bilmeniz lazım. Püf noktalarını bilmeniz lazım. Onun dışında bol bol soru çözülerek öğrenilmesi gereken bir konu. Çünkü dediğim gibi konu anlatımı fazla yok arkadaşlar. Dolayısıyla çok soru görmeniz gerekiyor. Derse geçmeden önce abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde derse başlayalım. Evet, olasılık terimleriyle başlayalım. Önce kavramlar nasıl ortaya çıkmış onlara bakacağız. Arkadaşlar olasılıkta bazı kavramlar var. Mesela deney. Herhangi bir olayın sonucunda ne olduğunu görmek için yapılan işleme deney denmektedir. Örneğin zarın atılması bir deneydir. Yani zar atabilirsiniz, havaya para atabilirsiniz. Bir deniyorsunuz bir şeyin sonucunu görmek için. Bunları deniyorsunuz ve sürekli de değişir bu. Yani hep başa döner bu. Çünkü zarı attıktan sonra mesela 3 gelse bir daha atsanız zaten 3 gelme olasılığı yine var. Dolayısıyla herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Bu şeye işte bu zarın atılması, torbadan bir şey çekilmesi, para atılması, bir şeyin seçilmesi gibi durumlara biz deney diyoruz. Daha sonra bu deneylerden arkadaşlar bir çıktı oluşuyor. Yani deney sonucunda bir deneyde elde edilebilecek sonuçların her birine çıktı diyoruz. Mesela zar atmıştık. Bu zarın arkadaşlar çıktıları ne olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olur. Çünkü 6 tane üstünde rakam var. Bunların gelmesi çıktı olarak karşımıza çıkıyor. Örnek uzayda çıktıların arkadaşlar tamamına, bunların her biri bir çıktıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamına örnek uzay diyoruz. Arkadaşlar yani burada küme içinde gösterme. Asıl bizim oranlayacağımız kısım bu zaten. Örnek uzay dediğimiz tüm olasılıklarda ileriki yıllarda da zaten göreceksiniz. Daha sonra olay var. Arkadaşlar bu bir deneyde, yani deneyimiz belli. Gözlemlemek istediğimiz her bir duruma olay diyoruz. Yani burada mesela bir olay seçiyoruz. Örneğin atılan zarın üst yüzünün çift sayı gelmesi. Yani bu bir olaydır. Bakın deney tamamıdır. Çıktı yine tamamıyla ilgilidir. Olay orada ne istenildiğiyle alakalıdır. Dolayısıyla burada işte çeşitli şeyler yazılabilir. Burada atılan zarın üst yüzünün çift sayı gelmesi de olay olarak karşımıza çıkıyor. Zaten olasılıkta da hesaplamada da bu ikisini kullanmış olacaksınız. Daha fazla, daha az ve eşit olasılıklı olma durumları. Arkadaşlar bu sınavda gelme ihtimali yüksek olan kısımlardan bir tanesi. Çünkü burada da hesaplamalarla alakalı yorum sorusu çıkabiliyor. Bu da önemli. Buna çok dikkat edin. Temelini iyi anlayın zaten işlemlerde ona göre hareket edeceksiniz. Bir deneyde çıktı sayısı fazla olan olayın gerçekleşme olasılığı daha fazla.
Çıktı sayısı az olan olayın gerçekleşme olasılığı daha azdır. Mantıken düşünün. Aşağıda örnekte bakacağız şimdi. Bir deneyde çıktı sayısı eşit olan olayın gerçekleşme olasılıkları eşittir. Şimdi aşağıda bir torbamız var. Torbanın içinde bilyeler var farklı renklerde. Sayılarına bakalım arkadaşlar. Maviye M derseniz maviden 4 tane var. Kırmızıdan arkadaşlar 3 tane var. Siyahtan da 3 tane var. Şimdi sorulara göre biz işlemlerimizi yapalım. Torbadan çekilen bilyenin mavi gelme olasılığı siyah gelme olasılığından fazla mıdır az mıdır? Bakacağız. Mavinin sayısı 4'tü. Siyahın sayısı 3'tü. Arkadaşlar sayı ne kadar çok olursa mantıken düşünün onun gelme olasılığı daha yüksektir mantıken. Çünkü bakıyoruz mavi siyahtan fazla. Yani bunun ihtimali daha yüksek. Dolayısıyla sayı yüksek olunca ihtimal de artıyor. Dolayısıyla ne diyeceksiniz? Torbadan çekilen bilyenin mavi gelme olasılığı siyah gelme olasılığından fazladır diyeceğiz. Tam tersi durum, torbadan çekilen bilyenin kırmızı 4 taneydi. Mavi de kırmızı pardon 3 taneydi. Mavi 4 taneydi. Bu sefer tam tersi bir durum oluyor. Kırmızı az, mavi çok. Torbadan çekilen bilyenin kırmızı gelme olasılığı mavi gelme olasılığından sayı az olduğu için azdır diyeceksiniz. Yine torbadan çekilen bilyenin kırmızı gelme olasılığı siyah gelme olasılığı ile ne olur? İkisi de 3'tür. Değil mi? İkisinin sayısı da 3'tür. Dolayısıyla nedir diyeceksiniz? Eşittir arkadaşlar. Sayı aynıysa olasılık da eşittir. Bu kadar basit. Yani bu mantığı karıştırmadan aklımızda tutalım. Evet, diğer durumumuz kesin, imkansız ve olasılık değerleri. Bunlarla alakalı öncüllü sorularla yine karşılaşabilirsiniz. Bunların da ne olduğunu detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi. Arkadaşlar, kesin olay şudur. Bir olayın gerçekleşmesinde eğer %100 bir durum varsa, yani kesinlikle gerçekleşmesi belliyse bunu arkadaşlar kesin olay diyoruz. Kesin olay işte %100 gibi bir ifade kullanılır. İmkansız olayda ise %0 dersiniz, yani oradan aklınıza gelsin. Bir olayın gerçekleşmesi mümkün olmayan olaydır imkansız olay. Olasılık değeri de işte bizim göreceğimiz konuda olayın olma olasılığıdır ve 0 ile 1 arasındadır. Bu ne anlama geliyor? Sayı doğrusunda gösterelim. Arkadaşlar mantıken düşünün. Sayı doğrusu üzerinde yani bir matematiksel bir değeri olması lazım. %100 ne demek? Bunu kesirlerden biliyorsunuz. %100 demek 1'e denktir zaten. Dolayısıyla %100 1'e denkse kesin olaya 1 diyorsunuz. Burası 1 kesin olaydır. Yani şu sayı doğrusunu aklınıza tutarsanız kolay zaten. Gerçekleşme olasılığı da %0 derseniz 0 yani yok hükmünde. Dolayısıyla 0 da imkansız olay olacaktır. İmkansız olay. Şimdi niye 0 ile 1 arasında diyoruz? Bu yüzden işte. Olasılık değeri, yani bu 0 ile 1 arasında olan her şey olasılıktır arkadaşlar. Yani olasılık değeridir. Olasılık diyelim. İşte bu imkansızla kesin arasında olan olaylar olasılık oluyor. Olasılık kesinlikle arkadaşlar Birden büyük olamaz. Yani 3 bölü 2 gibi bir olasılık değeri olamaz. Çünkü bu bileşik kesirdir. Birden büyüktür. Olasılık değerinin alabileceği en büyük değer, yani kesirsel olarak bileşik kesirin bu halidir. Yani eşit olmasıdır. O da kesin oluyor zaten. Kesin olay oluyor. Bunlara dikkat edelim. Bunlarla alakalı temel sorular karşınıza çıkabilir. Evet, birkaç tane örnek yapalım. Pekiştirmiş oluruz. Basit zaten. Dediğim gibi herhangi bir şey zorluğu yok. Cümlelere dikkat edeceğiz. Atılan zarın üst yüzünün 7 gelmesi. Arkadaşlar biz biliyoruz ki zarda 6 tane yüz vardır ve en yüksek sayı da 6'dır. Dolayısıyla 7 gelmesi gibi bir durum olamayacağı için bu nedir? İmkansız olaydır. Yine çift sayıların seçeceğimiz sayının 2 ile tam bölünebilmesi. Yine biliyorsunuz ki tüm çift sayılar arkadaşlar 2 ile tam bölünür. Hepsi bölünür. 0 da bölünür, değil mi? Dolayısıyla bu da kesin olaydır. Yine seçilen günün, yani bir günün A harfiyle başlaması, A ile başlayan bir günümüz var mı? Yok. Dolayısıyla imkansızdır. Sıfırdan küçük olan sayıların seçilen sayının negatif olması. Zaten sıfırdan küçük sayılar negatif sayılardır. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye sonsuza doğru gider. Onun da negatif olması da ne olacaktır? Kesin olay olacaktır. Tamam, bunlar basit size yani konuyu kavrattıracak soru tarzlarından bir tanesi. Evet, gelelim hesap kısmına. Burası önemli zaten. Bütün olasılık derslerinde ileriki yıllarda da göreceğiniz tek formül var. O da budur. Olasılıkla alakalı. Arkadaşlar olasılık değeri istenilen durum sayısı bölü tüm durumların sayısıdır. Konu bu kadar basit ve işte bir tane formül olacağı için, yani konusal olarak diyorum, soru demedim. Sorular zor oluyor tabii ki. Niye zor oluyor? Arkadaşlar tek formül var. Tek formül olduğu için mecbur soruları biraz uğraştırıcı yapmak zorundalar. Burada da genelde şurayı sıkıştırırlar. İstenilen durumu siz en sona bırakın. Siz tüm durumları bulmaya çalışın. Çünkü tüm durumları bazen indirgeyebiliyorlar. Sorular üzerinde birazdan bakacağız. İsterseniz hemen geçelim. Evet, birinci sorumuz, yani yeni nesil tarzı sorulardan gitmeye çalışıyorum. Tabloda verilen sayılardan seçilecek olan sayının rasyonel olma olasılığını bulunuz. Benim arayacağım ilk şey arkadaşlar, şuraya odaklanın. Tüm durum ne? Çünkü aşağıya yazacağım bu tüm durumların sayısı ne? Onu bulacaksınız. Arkadaşlar burada bir şey seçilecek ve bir tüm durumun burada seçilecek olan her şeydir. Dolayısıyla tüm durumu bulmuş oldunuz zaten. Tüm durum ne oluyor? Arkadaşlar kaç tane var? 4 buradan, 3 buradan, 12 tane ne var? Tüm durum arkadaşlar. Tüm durum. Tüm durum 12'dir. 12 tane. Bunu bir kenarda tutalım. İstenilen ne? Şimdi ona bakalım. İstenilen de arkadaşlar rasyonel sayı olması. Bunların hangisi? Bunları köklü ifadelerde görmüştük. Dediğim gibi bunu olasılıkla birleştirebilir demiş olabilirim. Bu tarz sorularla karşılaşabilirsiniz. Bakalım şimdi. Arkadaşlar 2,1 ben sadece rasyonel olanları yuvarlak için alacağım. 2,1 rasyoneldir. 1,25 rasyoneldir değil mi? Bunu sakın anlattık önceki derslerde. Devirli sayılar rasyonele çevrilebilir. Yine aynı şekilde 0,09 bu da rasyoneldir. Niye? 9 bölü 100'dür bu. 9 bölü 100 de dışarıya 3 bölü 10 olarak çıkar. Değil mi? Rasyonel bir şeyi kareköklerde anlattık. Dolayısıyla bu da rasyoneldir. 0,4 rasyonel gibi duruyor. Değildir. Bak dikkat edin. 4 bölü 10 olur bu. 0,04 değil yani şunun gibi. 0,9 değil. 0,4 yani 4 bölü 10 olur. Kök 4 dışarı çıkar ama 10 dışarı çıkamaz. 10 dışarı çıkamayacağı için de ne olacak? Bu arkadaşlar rasyonel olamıyor. İrrasyoneldir. Eksi 100 yine rasyoneldir. 5 üzeri eksi 2 yine rasyoneldir. Çünkü bunun zaten 5 üzeri eksi 2 nedir? Bunun ters çevrilmesidir. 1 bölü 25'tir. Zaten rasyonel oluyor. 121 yine rasyoneldir. Çünkü kök 121 dışarıya tam kare yani 11 olarak çıkar zaten. Pi sayısı rasyonel değildir dedik. Bakın bu da irrasyonel gibi duruyor. İrrasyonel değil çünkü 9 dışarıya 3 olarak çıkacağı için 2 çarpı 3'ten 6. Yani bu da rasyoneldir. Bu da rasyoneldir. Bakın sonu belli değil diyeceksiniz ama bu bir devirli gösterimin başka halidir. Bu aslında 2,3'ün devirli olduğunu gösterir. 3 tekrar ediyor. Dolayısıyla bu da rasyoneldir. Devirli sayılar rasyonel olarak yazılır. 5 bölü 2 zaten tanımsal olarak direkt rasyoneldir. Kök 24 dışarıya tam çıkamayacağı için irrasyoneldir diyoruz. Tamam mı? Şimdi evet, olasılık diyoruz. Olasılık eşittir. Tüm durumumuz 12 idi zaten. İstenilen durum kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ne var? Rasyonel var. Dolayısıyla 9 bölü 12. Bunu yaptığınız zaman herhangi bir sıkıntı yok ama testlerde bunu görmezsiniz. Bunun sade halini isterler. Her iki tarafı neye bölebilirsiniz? 3'e bölebilirsiniz. Yani şöyle yazayım. İki tarafı da 3'e bölebilirsiniz. Buradan da ne gelir? 3 bölü 3'e böldünüz 9'u 3, 12 3'e böldünüz 4. Yani 3 bölü 4. Hatta yüzdesini de isteyebilirler. Testlerde bunu da görürsünüz. Yüzdeli de isterler. Yüzdeye çevirmeyi biliyorsunuz. Payda yine ile çarpacaksın. Yani komple kesiri 25 ile çarpacaksın. Buradan ne gelir? 75 bölü 100 gelir. Bunun da karşılığı %75'tir. İkisi de aynı cevaptır. Tamam mı? Yani size olabildiğince zaten soru çözmekten ziyade konuyu da anlatmak istiyorum. Yani karşılaşabileceğiniz şeylerle bunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlara dikkat edelim.
Evet, ikinci sorumuz olasılığın alanla alakalı olan kısmı. Bunda da pek soru gözükmedi, çıkabilir. Yani çıkmayan soru tarzları çıkma ihtimali yüksek. Arkadaşlar burada alansal mantık düşünün. Şimdi alan deyince aklınıza ne geliyor? Önce bir soruyu bir okuyalım. Ona göre yorum yapalım. Şekildeki karenin içinde yarıçapı 5 cm olan daire verilmiştir. Kareymiş bu. Bu ölçülere göre yapılan bir hedef tahtasına atılan okun tahtaya isabet aldığı bilindiğine göre okun siyah bölgeye gelme olasılığını bulunuz. Siyah bölgeler şuralar. Şimdi arkadaşlar mantıken düşünün. Ok attığınız zaman bunun yüzeyine değer. Yüzeyinde bir sürü nokta var bunun, değil mi? Değebileceği bir sürü nokta var. Bu neyle alakalıdır? Arkadaşlar birim kare olarak düşünürseniz alanla alakalıdır. Çünkü bunlar demek ki ben alanlar arasında bir bağlantı kuracağım. Buradan tabii ki siyah bölge, tüm durum ne bu arada? Önce ona bir bakalım. Tüm durum. Tüm durum. Arkadaşlar tüm durum buradaki, şimdi tahtaya isabet aldığı bilindiğine göre dediği için tüm durumumuz bu tahtanın tamamı. Tüm alanımız, bütün alanımız, tüm alanımız ne olacak? Tüm durum olacak. İstenilen ne arkadaşlar? İstenilen de siyah bölge olacak. Yani siyah bölgeyi nasıl bulursunuz? Bakın bunlar cebirsel ifadelerde de zaten yapılıyor. Belki böyle bir benzer bir soru başka bir konuda çözmüş olabiliriz. Mantıken düşünün. Kalan alanı nasıl bulursunuz? Buradaki kısmı tek tek hesaplayamazsınız. Karenin alanından şu dairenin alanını ben çıkarırsam zaten siyah bölgenin alanı kalmış olacak mantıken. Dolayısıyla bunu da nasıl bulursunuz? Karenin alanı eksi dairenin alanı. İstenilen kısım bu. Bunları oranladığınız zaman ne olacak? Kalan alandan oranlamış olacaksınız. Şimdi dairenin alanını bulacağız. Fakat çünkü karenin alanını ilk önce bir bulmaya çalışalım. Arkadaşlar burada da dediğim gibi yarıçap merkez 5 ise bunu tamamlarsanız tamamı çap olur. Burada 5'tir, burada 5'tir. Bura 5 olduğu için bu aslında karenin bir kenarına eşit olduğu için 5 5 daha 10'dur. Bütün kenarlar demek ki 10'muş arkadaşlar. Dolayısıyla karenin alanı, karenin A diyorum, alanı 10 çarpı 10'dan her iki tarafı yani şey olarak baktığınız zaman 100 olur. Şurada pi'yi de 3 alınız derler size. Ben yazıyorum, yazmadım ama pi'yi 3 alacağım. Dairenin alanı, dairenin alanı neydi dairenin alanı? Onu da yukarıda verirler. Eğer sorulursa genelde veriyorlar zaten sınavda. Pi r karedir. Tabi yine de bilirseniz iyi olur. Pi'miz 3'tür. R'miz 5'tir. 5'in karesi çarpı 3 olacaktır. Buradan da ne geliyor? 25 çarpı 3'ten 75 gelir. Şimdi alan farkına bakıyoruz. 100 eksi 75 olacağından cevap buradan istenilen kısım 25 oluyor. Olasılığı hesaplayalım. Olasılığımız arkadaşlar tüm durumdu. Yani tüm durum karenin alanı kaçtı? 100'dü.
İstenilen kısım 25. Kalan alandı. O da ne oldu? 25 bölü 100. Yüzde olarak sorarlarsa %25 çıktı direkt. Yüzde olarak sormazlarsa sadeleştirirsiniz. Her iki tarafı 25'e bölerseniz 1 bölü 4 bulursunuz. İkisi de doğrudur. Tamam mı? Hangisi kolayınıza geliyorsa. Buradaki soru tiplerini de tabii ki görmüş olalım. Çünkü sorular bunlar üzerinden zaten dönecek. Ben size soru tiplerini söylüyorum. Alanla alakalı çıkabilir. Seçimle alakalı çıkabilir. Burada da ki genelde böyle çıkıyor. Tüm durumu size buldurmaya da çalışabilir. Bak burada tüm durum belliydi arkadaşlar. Burada tüm durum belli değil bu soruda. Bu tip sorularla çok karşılaşırsınız. İşte sizi sıkıştıracak noktalar burası zaten. Şimdi yan tarafta kağıtların üstünde yazılı sayılar verilmiştir. Bu kağıtlardaki herhangi iki sayının çarpımında oluşabilecek tüm değerler bir kağıda yazılıp atılıyormuş. Buna göre bu torbadan seçilen kağıdın üstündeki sayının negatif olma olasılığını bulunuz. Şimdi tüm duruma eğer burada 4 derseniz, tüm duruma eğer burada 4 derseniz soru gider. Ben ne dedim? Tüm durum ne arkadaşlar? Onu odaklanmaya çalışın. Burada bir hikaye vermiş. Orada herhangi bir hikaye yoktu birinci soruda. Burada belli bir hikaye var. Tüm durumu senin bulman istiyor. Diyor ki herhangi iki sayının çarpımında ulaşabilecek tüm değerler diyor. Bir kağıda yazılıp atılıyor. Şimdi baktığınız zaman şimdi torbaya atılan bu sayıların kaç ihtimali var? Bir sürü ihtimal. Yani bunların tek tek hesaplamanız lazım. Tüm ihtimallerini. Hesaplayalım. Bu arada arkadaşlar bu tip sorularla mesela bu soruda ben cevapla uğraşmam. Niye uğraşmam? Çünkü negatif olma olasılığı dediği için sayıları çarpmanıza gerek yok. Ama çarpalım, en azından görelim. Mesela eksi 5 ile eksi 7'yi kullandınız. Değil mi? Yazdınız. Ne olur burası? Eksi ile eksinin çarpımı artı 35. Eksi 5 ile eksi 10'u kullandınız diyelim. Yine artı ne olacak? Eksi 10 nereden çıktı? Artı 10 burası. Eksi 5 ile 10'u çarptınız. Ne oldu? Eksi 50 olacaktır. Yani eksi 5 ile olan tüm ihtimallere bakıyoruz. Çarpı 12. Buradan da ne olur? Eksi 60 olur. Şimdi 5 ile olan tüm ihtimaller bunlar. Gelelim 7 ile olan ihtimaller. Eksi 7 çarpı 5'i almıyorum çünkü burada yaptım birincide. 10'u alıyorum. Eksi 7 çarpı 10 eşittir. Eksi 70 olacaktır. Eksi 7 ile 12'yi alabilirim. Buradan ne geliyor? Eksi bu arada ikisi de artı eksi olduğu için direkt buraları biliyorsunuzdur tam sayılardan. Direkt çarpıyorum ama eksi 84. Şimdi gelelim arkadaşlar 10'a.
10 ile eksi 5'i çarptım. 10 ile eksi 7'yi de çarptım ikincide. Bu sefer 10 ile 12'yi çarpacağım. Yani tüm ihtimallere bakıyoruz. 12 ne olur? 120 olur. 12 ile zaten hepsini çarpmış oldum buralarda. Yani tüm ihtimalleri tek tek bulmuş oluyoruz. Şimdi burada kaç tane tüm durum oluştu? Dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane durum oluştu. Demek ki kaç durumum varmış? 6 durumum varmış. Yani tüm durumum 6'ymış. Gördünüz mü? Tüm durumu size buldurdu. Şimdi istenilen ne? Negatif. Olasılık diyorum. Eşittir. Tüm durumum 6 tane. İstenilen negatif olması. 1, 2, 3, 4 tane negatifim var. Dolayısıyla 4 bölü 6 dersin. Gördünüz mü? Yani bu tip sorulara dikkat ediyorum. Sizden neyi istediği çok önemli. Tabii bunu yine sadeleştirmeniz lazım. 2 ile sadeleştirirseniz 2 bölü 3 olarak sonucu bulmuş olacaksınız. Olay bu. Evet, gelelim son soru tipine. Arkadaşlar bu da ilk başta bahsettiğim eşit olasılıklı bir konu. Yani eşit fazlalık olasılık var ya. Onunla alakalı bir soru ve çok, nasıl söyleyeyim, felsefi bir soru. Yani düşünme olarak iyi hakim olmanız lazım. Çünkü burada herhangi bir bilgiyi direkt istemiyor. Yani burada biraz yorum yapacağız. Bunlar da önemli sorular. Soruya bir bakalım. Tabloda verilenlere göre toplam öğrencilerden seçilen bir öğrencinin, bir öğrenci seçilecek. Burada 6. sınıf ve 7. sınıf var. Burada erkek ve kız öğrenci. Yani 6. sınıf erkek öğrenci sayımız 12'ymiş bu arada. Ve 6. sınıfta erkek öğrenci olma olasılığı, yani 6. sınıftaki erkek öğrenci olma olasılığı %20'ymiş bu seçilen öğrencinin. Bunu da sorarlar ayrıca. Yani sana bir sayı verip olasılığı bulmanı isterler. Arkadaşlar sonuçta mantıken düşünün. Tüm durumu bilmiyorum. Mesela 12 bölü x desem. Tüm durumu x ya. Seçilen öğrenci erkek, 6. sınıf erkek öğrenci olasılığı 12 bölü x'tir. Bu neye denk olmak zorunda? %20'ye denk olmak zorunda. Çünkü budur. Aslında biz önceki olasılıkların hepsinde ne yapmıştık? Sadeleştirme ve genişletme yapıp bakın buralardan gerçek sayıya ulaşmıştım. Burada da değişen bir şey yok. Gerçek sayıya biri verilmişse ulaşabilirsiniz. Hemen bakalım. Mesela %20'yi payı 12 olacak şekilde ayarlarsam tüm durumu da bulmuş olacağım. Anlaşıldı mı? Benzetmeye çalışacağım yani. Hemen şöyle yapıyorum. %20 20 bölü 100'dür. Sen bu 20'yi 12 yapabilir misin? Yapamazsın. Sadeleştirelim bakalım. Direkt yapamıyorum ama bir şeyler çıkacak gibi. Bir 0 bir 0'ı götürürse ne olur? 2 bölü 10 olur. Güzel. Bakın şimdi yapabilirim. Burayı bu sefer 6 ile genişletsem her iki tarafı 12 bölü 60 olur. Birebir aynısı çıktı mı üst taraf? Çıktı. Demek ki x'in de buna eşit olması lazım sonuç olduğu için. Demek ki arkadaşlar öğrencilerin toplam sayısı, toplam sayısı 60 olmak zorunda. Buraya kadar sıkıntı yoktur umarım. Yani direkt olasılığı verip size değeri bulduruyorlar. Tabii ben bir soruda hepsini yapmaya çalıştım. İçine dahil ettim ki hepsini birden görmüş olalım. Şimdi devam ediyorum. Diğer cümleye bakalım. Diğer cümlemizde ne diyor? İkinci cümlede dikkat edin. Seçilen herhangi bir öğrencinin 6. sınıfta kız olma olasılığı burası. Eğer 6. sınıftaki erkek olma olasılığından fazla. Demek ki bakın burada ne olacak o zaman bu kız sayısı? En az 13 olmalı. Bak fazla diyor. Sayı fazlaysa olasılık da fazladır. Dolayısıyla kız öğrenci erkekten fazla dediği için bura en az en az 13 olmalı. Bitmedi daha, dur işlemimiz bitmedi. Devam ediyorum. Aynı şekilde yani seçilen herhangi bir öğrencinin 6. sınıfta kız olma olasılığı virgül dediği için devam ediyorum. 7. sınıftaki erkek olma olasılığına eşittir. Güzel. Yani buradakiler birbirine eşitmiş. Yani bura neyse burada odur. Dolayısıyla bu ikisi aynıdır. Yani dolayısıyla burayı her ikisine de mesela A diyelim. Bura A ise burada A olmak zorunda. Sayılar, olasılıklar eşitse sayılar da eşittir. Şuraları siliyorum. Şimdi bize neyi soruyor? Büyük ihtimalle 7. sınıf kızla alakalı bir şey verecek diyecek. Buna göre seçilen öğrencinin 7. sınıfta kız olma olasılığı en çok kaç olabilir? En çok. Mantıken düşünün. Buranın en çok olması için diğerlerinin en az olması lazım. Düz mantık. Diğerlerini az tutayım ki bura yüksek çıksın. Diğerleri zaten biri belli. Bununla oynama yapamazsın. Diğerlerini olabildiğince az seçeceğim ki bura yüksek çıksın. Burayı en az kaç seçebilirim dedim ben? 13. Yani ben buraları 13 seçersem burada en yüksek çıkmış olur. Güzel. Bakın düz mantık buldum. Buranın sayısı kaç? 12, 13 artı 13 ne geliyor? 26, 38 mi? Mevcudum 60'tı. Buradan ne gelir? 22 gelecektir. Değil mi? Yani kız öğrenci, 7. sınıf kız öğrenci en fazla arkadaşlar 22 olacaktır. Olasılık istediği için mecbur olasılık hesaplayacağız. Nedir? Tüm durumum zaten 60 bulmuştum. 22 bölü 60'tan ne gelir? Sadeleştirirseniz 11 bölü 30 olarak bulmuş olacaksınız. Olay bu. Bakın bu soru çok derin düşünce gerekiyor. Yani hayal edeceksiniz. Bunu çizmeye de bilir. Ben bilerek çizdim ama bunu direkt sözel soran kaynaklar var. Sizin çizmenizi isteyen. Yani böyle bir soruyla karşılaşırsanız bu tabloyu siz çizmeye çalışın. Oraya girmedim. Orada çok uzun sürer çünkü. Sonuçta tabii şekil yani şeylerde yani LGS'de zaten büyük ihtimalle ipucu verir zaten ama kaynaklarda zorlanırsanız diye diyorum. Bu da bu tip soru. Yani soru tipinin biri de böyle olabilir. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Evet.
Olasılık konusunda bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi kısa bir konu bu da ama dediğim gibi soru haznesi geniş, soru tipleri ama genel soru tip kalıpları bunlar üzerinden dönecek. Yani çözüm soruları üzerinden. Siz tüm durumu bulmaya odaklanın. Yani direkt şuradaki gibi tüm, yani buradaki mesela basit bir şekilde verildiyse bunun tüm durumu 4'tür demeyin. Hikayeye bir bakın. Hikaye ne diyor? Hikaye onu indirgemeye çalışacak. Yani direkt şöyle sorulursa zaten sıkıntı yok. Burada herhangi bir hikaye vermemiş. Bunlara dikkat ediyoruz. Sonraki derste cebirsel ifadeye artık geçeceğiz arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.